Merhabalar sevgili terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek 9-15 Ocak haftası adına rehberlik istiyoruz kartlarımızdan sizin adınıza. Haydi bakalım. Şöyle bir sevgili teraziler. Ya bolluk bereketiniz daim olsun inşallah ki olacaktır gibi görünüyor. Biraz kafanızı kurcalayan bir şeyler var. O da kadersel bir takım seçimler itibariyle bir şekilde kesinlikle ve kesinlikle yoluna girecek diyebiliriz. Şimdi belli ki arkadaşlar, hani bu 9-15 haftasındaki fikirleriniz, düşünceleriniz, hayata geçirmek istediğiniz konular, durumlar, olaylar neticesinde yeni bir gündem oluşuyor. Dolayısıyla da bu kuzey ay düğümü, güney ay düğümünün terazi koç aksına geçmesi, koç terazi aksına geçmesi sizin için kadersel bir takım hayatımın yönü, yoluyla alakalı seçimlere doğru itecektir ki bu haftada yüksek ihtimalle bu dolunay haftası, dolunay etkilerinin hakim olduğu bu haftada ciddi kadersel seçimler, kararlar kuvvetle muhtemel gibi görünür sizin adınıza. İlk etapta geleceğimizi planlamak, hayat içerisinde ilerlemek, bir şeyler adına harekete geçmekle ilgili bir takım olasılıkları değerlendirmek ya da mevcuttaki düzenimiz, konfor alanı diyoruz ama dört dörtlük bir konfor aramamak lazım burada. Yani bir mevcuttaki bir düzenimiz vardır, yani iyi kötü. Bu alanı seçimlerimiz doğrultusunda bu alan mı olmalı, yeni bir alan mı inşa etmeliyim gibi böyle iki arada bir derede kalmakla alakalı ya da seçim yapmakta zorlanmakla alakalı. Çünkü güvenemeyiz. Anlatabildim mi? Bir mevcuttaki konumu da sağladıysak kolay kolay da gelinmemiştir o duruma. Ve bu biraz zorlu bir seçim yaptırabilir bize. Ya da adım atma korkusu. Evet, kafada tasarlarız, içimize sindiririz veya kafamızda soru işaretleri oluşur, içimize sindiremeyiz gibi konularda bir adım atma korkusu. Çünkü hani kaderi göremiyoruz ve olacakları öngöremiyoruz dediğimiz bir sürecin içerisindeyiz. Dolayısıyla da ikircikte kalma ihtimalimiz çok kuvvetli, muhtemel gibi görünür orada.
Ve fakat maddiyatla alakalı da canımızı sıkan bir takım olaylar ve konularla alakalı da değişiklikler söz konusudur. Bir takım değişiklikler vardır. Özellikle 10'u ve sonrası gibi, yani bu ocağın ikinci haftası, işte bu hafta itibariyle böyle bir takım değişiklikler söz konusudur. Şimdi burada bizim bir takım değişimler, kadersel değişim sürecinden geçiyor olabiliriz. Mesela talih, şans yüzümüze gülmedi, işte geçmişte dediğimiz maddi ya da manevi olarak, ama hani bunun değişme ihtimalinden bahsediyoruz burada. Çünkü burada bir takım maddi ve manevi konularla alakalı geçmişte bir takım hani tekrarlayan karma dersi yaratmış olabiliriz. Bu bize bir takım kaotik konular ve durumlar yaratmış olabilir ama dolayısıyla da bu bizim için bu hafta özellikle bir dönüm noktasıdır. Hem de kişisel bir dönüm noktasıdır. Kadersel sevindirici gelişmelerle karşı karşıya kalabiliriz. Yani bu zamana kadar sıkıntılar hani oldu bitti artık, hani bundan sonra başka bir sıkıntıya yer yok. Daha rutin, daha esnek bir yaşam şekli ve düzeni, nizamı mümkün olabilir seçimlerimiz doğrultusunda diyor bize zaten. Burada talihsiz karma yaratmamak, geçmişin sıkıntılarından, problemlerinden arınmak, sürekli geçmişi dillendirip veya geçmişte takılıp kalmamak lazım. Bir de zamana ayak uydurmak lazım dedi bize burada aynı zamanda. Ki teraziler zamana da ayak uydurma konusunda zaten kıdemlidir. Yani uydurur, niye uydurmasın? Burada bir takım hedeflerimiz doğrultusunda beklenmedik engellere, kişilerin engellerine ya da maruz kalabiliriz. Burada bizi uyarıyor sadece. Oraya dikkat etmekte fayda var. O engellere karşı sadece ufaktan bir uyarı söz konusudur. Çünkü burada beni burada düşündüren aslında biz bir şeye direniyoruz arkadaşlar. Yürütmeye direniyoruz, oldurmaya direniyoruz. Bir direnç gösteriyoruz burada. Orada da bizi üzüyor belki, belki bize dibi bulduruyor, bizi üzüyor, acı veriyor, sıkıntı veriyor. Kendimizi bir kalkıp bir toparlanıp kendi değerimizin, kendi bilincimizin, kendi öz değerimizin belki de farkına olmamız gereken bir zaman dilimi. Şimdi biz milletle konuşmaktan çok kendi kendimize konuşan bir tarafımız olabilir. Özellikle bu hafta. Yani kimseyle bir şey konuşasım yok. Sosyal davetlere çok böyle gidesim yok. Hem bir taraftan istiyorum gitmeyi, bir taraftan da hevesim yok dediğiniz konular ve durumlar söz konusu olabilir. Arkamdan çevrilen işler, sırtımdan çevrilen işler benim psikolojik olarak beni artık huzursuz ve rahatsız ediyor dediğiniz konulardan çıkma eğilimi söz konusu burada. Buradan çıkarız biz. Bir de geçmişte olan konulara aşırı derecede dertlendiğimiz durumların artık bir kapanış ekranı vardır burada. Yani o artık geçmişteki sıkıntı artık kapandı. Daha hani büyük bir sıkıntı ne bekleriz ne gözlemleriz burada. Aksine olumsuz karma yaratmamak adına geçmişle olan, sizi üzen, sizin arkanızdan sizi huzursuz eden her türlü konu, durum, kişi, olay, yerle alakalı bağı kesmekle ilgili bir gündemimiz var zaten bizim. Belki de her şeyin farkına ve ayırdına varacağımız bir sürecin içerisindeyiz. Öyle bir durum. Bir takım maddi ve manevi konularda bir takım zorlanmalar söz konusu olabilir. Bir parça istikrarla bile üstesinden gelinebilecek bir durumumuz var bizim, sorumluluk ve istikrarla birlikte. Değerinizin bilinmediğini düşündüğünüz yerlerde, anlatabildim mi? Bu çarkın artık değişme ihtimalinden bahsediyor. İlk önce sen kendi değerini bileceksin ki etrafta senin değerini bilsin gibi bir durum var. Etrafımızda paraya ya da maddeye haddinden fazla değer veren kişiler varsa bu kişilerin de algılarını sorgulayacağımız bir zaman dilimi. Çünkü maddeye verilen değer maneviyatın önüne geçmeyle alakalı bir durum söz konusu burada. Şimdi bu da evet, emek verdik, çalıştık, çabaladık, didindik. Şimdi bunların karşılığını bekliyoruz işin açıkçası burada. Ama biraz zaman tanımak gerekiyor ya bazı şeylere. Bunun için hemen böyle bir hüsrana kapılıp böyle vazgeçiş enerjisi söz konusu olabilir. Ama işlerinizin, uğraşlarınızın semerelerini alma ihtimali onun sonrası çok daha kolay ve mümkün gibi görünüyor. Lütfen aklınız gönlünüzü, gönlünüz aklınızı çelip de veya birilerinin sizin aklınızı ve fikrinizi çelmesiyle mevcutta tam finale gelirken belki de uğraşlarınızın, emeklerinizin karşılığını alacakken hadi bana güle güle dememek lazım burada diyebiliriz. Çünkü orada bolluk, bereket ve tamamlanmayla alakalı bir hak edişiniz var. Gelir düzeyinde bir artış, bir refah, cömert insanlarla merhabalıklar. Burada maaşta artış, primde artış, gelirde artış, ek gelirde artış, miras kazanımlarıyla alakalı konular ve durumlar çok kuvvetle muhtemel.
Belki hayat standartlarımızı ve yaşam şeklimizi daha iyi bir hale, daha statüsü yüksek bir hale getirme çabalarımızın karşılığını alabilme ihtimalimiz var. Seçimlerimiz doğrultusunda kadersel olarak bu var zaten. Ama bize der ki zaten kafanı karıştırma, geçmişe takılıp kalma. Gereksiz endişe ve kaygı içerisinde bulunmadığın takdirde çok kuvvetle muhtemel ki zaten burada bir emeklerinin, başarılarının karşılığını alma. Böyle bir enerji verir burada. Hem şöyle bir şey söyleyeceğim. Kaybettiğiniz maddi bir takım durumlar varsa hani bunları yeniden kazanmak adına adımlar attırabilir hayat size. Kaybettiklerimi yeniden kazanıyorum. Kaybettiklerimi yeniden kazanacağım. Daha fazlasını üzerine koyacağım gibi bir düsturla, bir hareketle, bir düşünceyle bir karar, seçim ve seçilen kararlar ve bunların sonuçlarıyla karşılaşma ihtimali çok kuvvetle muhtemel diyoruz. Evet sevgili teraziler, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Allah'a ısmarladık.